İyi günler. Bu dersimizde tabloya e, yeni bir kolon eklemeyi göstereceğim size. Açıyoruz. Oracle hesabıyla bağlanıyoruz. Object, Browse, Tables. Değiştirmek ya da eklemek istediğimiz tabloyu seçiyoruz. Ondan sonra yeni kolon eklemek için Add Column butonuna tıklıyoruz. Buradan e, baba adı diyelim ekleyeceğimiz kolona. Varchar iki türünde, uzunluğu yirmi beş karakter olsun. E, boş girilebilir olsun ya da boş girilemez olabilir. Biz boş girilebilir yapalım. Next deyip e, onaylayıp yeni kolonumuzu ekliyoruz. Baba adı. Aynı şekilde e, S Q L komutuyla da yapabiliriz. Buraya hmm, alter table kişi bir deyip add deyip e, baba adı varchar yirmi beş diyebiliriz. Run dediğimizde tablonun e, yeni kolonu eklenmiş oluyor. Görmek için Browse Tables'a tıklayıp kişi bir tablosunu güncellemiştik. Kişi bir tablosu baba adı. Aynı şekilde S Q L Plus ile de yapabiliriz. Öncelikle e, Oracle hesabına bağlanıyoruz. Buraya e, az önceki yazdığımız gibi aynı şekilde alter table kişi iki add e, baba adı varchar iki yirmi beş karakter uzunluğunda, Enter'a bastığımızda e, girip kontrol edebiliriz. Yeni kolonumuz oluştu gördüğünüz gibi. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.